Evet, Kamu S M yazıyoruz. Kamu S M. Online işlemler. Giriş. Buradan E-Devlet girişi yapacağız. N E S işlemleri. Bireysel işlemler. Pin oluşturma, kilit çözme. Buradan uygulamayı indirmek için tıklayınız. Uygulamayı indirmeliyiz. Uygulamamız indi, saklıyoruz ve çalıştırıyoruz. Buradaki doğrulama kodunu oraya yapıştıracağız. Evet, birazdan e-imza uygulamamız açılacak. Bilgisayarınızda Java yüklü olması gerekiyor. Evet, continue. Yapıştırdık. Giriş. Buradan kartı seçiyoruz. Pin kodumuzu yazıyoruz. Yani şifremizi yazıyoruz. Evet, tekrar şifremizi yazıyoruz. Telefonumuza bir kod gelecek. Onu gireceğiz. Doğrula. Evet, işlemimiz başarılı. Eğer burada sunucu hatası alıyorsanız Akis kart izleme aracını update etmeniz gerekiyor. Kolay gelsin.